Terbiyesi değil mi? Ben de buna tereyağı gönderiyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Ahmet abi.
Evet, güzel çeşitleriniz var. Bal çeşitleriniz.
Abi çeşitlerimizi Karadeniz'den getirdik.
Ee,
Bu Trabzon of Hayrat tarafına Karakovan balını getirdik gördüğünüz gibi.
evet.
Bunun içindeki mum parçacıkları tamamen organiktir, doğaldır. Polenlerine kadar makine görmemiştir. Kendi e, yani elimizle yaptığımız bir çiçek balı bu. Karakovan çiçek balı dediğimiz. Rakımı da var yani e, üç yüz ile beş yüz arası bir rakımı var. Yani,
Rahatlıkla e, tabii mumlarını da yiyebiliriz. Hani
tabii bunun mumlarını yiyebilirsiniz. Bu mumları e, yani sakız gibi kalmaz.
ağızda e, birikmez.
Bunlar organiktir.
Evet, evet.
Karakovan balı. Gördüğünüz gibi. Bu bize has bir baldır. Devamında e, karakovan balımız var Ahmet abi. Bunlar da asıl çıkışı bu şekilde. Sepet dediğimiz bu şekilde çıkıyor. Bunu biz eziyoruz, bu hale getiriyoruz.
He.
Gördüğünüz gibi abi.
Evet.
Devamında petek ballarımız var. Petekli ballarımız var. Bir de Karadeniz'in en meşhur balı olan kestane balımız var. Karadeniz'in bu has balı kestane balı. Yani Rize'den tut da Trabzon, Sinop, Giresun, Kastamonu, Zonguldak, oradan Sakarya, Hendek, bu bölgelerde kestane balı yetişir. Kestane balı da biliyorsunuz şifadır.
Şu anda bu kestane balı e, kaç rakımda çıkıyor?
Abi bu e, o, o kestane ormanlarında olur. Sahillere yakın ormanlarda olur bu. Yani bunda, bunda rakım yoktur.
He, yüksek e, değil.
Yok yok yüksek yüksek olmaz abi.
He, anladım.
Bu ormanda yetişen baldır.
Evet. Nelere şifa veriyor bu kestane balı?
Kestane balı astım, bronşit, nefes darlığı, üst solunum yerlerinde tabii ki e, yani kullanması çok önemli bunun. Bunu yemeklerde, kahvaltılarda kesinlikle kullanmayacaksınız. Sabah kalktığınızda bir çorba kaşığı veya bir tatlı kaşığı bunu ılık suya karıştırıp içebilirsiniz, sade yiyebilirsiniz. Çocuklarda e, çay kaşığına yakın kullanabilirsiniz. Bir de bizim karışımımız var, polenimiz var. Bunu kendimiz topluyoruz, polenlerimizi. Bunda da beş çeşit beş çeşit bunda e, bal karışımı, polen ve e, propolis.
Bu polenler nasıl toplanıyor? Ben ilk defa gördüm.
Propolis de şu şekilde göstereyim. Neredeydi bizim propolisimiz? Ben şu şekil göstereyim. Bu damıtılmış, bakın şöyle Antibiyotik dediğimiz olay propolis. E, arı arı bunu e, ağaçtan, ağaca konup ağaç parçasından alır, kursağından geçirir. Kovana girdikten sonra tekrar bunu mumla işleyerek e, kovanın etrafına, kenarlarına bunu e, bir cam macununa benzer. Bizim eskiden kullandığım cam macunlar var, ona benzer sıvar. Neden bunu yapıyor arı? E, içine hiçbir kelebek gibi börtü, böcek, hiçbir yabancı kanatlı veya sürüngen hayvan içeri girmesi mümkün değil. Girdiği anda da bu propolisin kokusuyla o hayvanlar ölür.
Evet.
Arı kendini bu şekilde koruyabiliyor. E, bu propolis ilk Çin'de e, bulundu. Propolisin şifası tamamen bir antibiyotik noktasında. Özellikle e, Anadolu propolisi dediğimiz, yani bizim bizim propolisimiz şu anda zirve bir propolis. Amerika'dan e, dört tane canlı kanser hücresi getirildi ve Çin, Kore, e, İtalya ve Türkiye, yani Anadolu propolisi dediğimiz propolislerle bu kanser hücrelerine bunlar kullanıldı ve bizim propolisimiz, Anadolu propolisimiz kanser hücresini öldürdüğü gibi bir de etrafını kapattı. Yani, efendim?
Büyümesini engelledi. Büyümesini engelledi.
Büyümesini de engelli, etrafını kapattı. Ee, Çin'de üretilen propolis sadece kanser hücresini öldürdü ama etrafını kapatmadı. Yani hmm. şu anda da İstanbul'da e, yani biz bunu tabii internet ortamında görüp araştırıyoruz. İstanbul'da da propolis e, hastanesinin e, iki tane de propolis hastanesinin açıldığını duyduk. Gerçekten şifadır. Akciğerleri komple temizler. Yani e, kanserden tutun da şeker hastalığından ne var ne yok ama kullanılması çok önemli. Günde e, yetişkinler on damla, çocuklarda e, dört beş damla gibi bir e, rakamla kullanılması ve boğaza sıkılarak kullanılıyor.
Evet.
Propolis deyip geçmeyin. Çok önemli. Bir de bizim e, deli balımız var. Ahmet abi. İşte bu deli bal dediğimiz e, şöyle söyleyeyim. Yani halk dilinde deli bal, e, biraz daha Zonguldak e, o taraflarda acı bal. Bizim e, Rize, Trabzon, e, Artvin taraflarında komar balı derler. Bir kısmı avu balı derler. Bir kısmı zifir balı derler. Yani halk arasında e, bu şekilde isimleri vardır. Ortalama e, ismi de biz deli bal deriz. Acı, acı baldır asıl çıkışı. Bunun çiçeği orman gülüdür. Orman gülü dediğimiz çiçek de e, ormanın en tehlikeli, zehirli bir bitkisidir. Sarısı vardır, moru vardır, beyazı vardır, eflatunu vardır. Bu sarısıdır. Arı bunun e, ilk Mayıs ayında arı bunu alır. E, çiçeğinden bu nektarını alıp alıp getirir. Bunu getirir arıcı, eğer bunu sağarsa bu şekil alır, sağmazsa beraberince kestaneye verir. Kestaneyle ikisini sağar. Bu sefer de kestane balıyla deli balı karışmış olur. Yani komar balı dediğimiz. Karışmış olur. Bu kanser hücrelerini öldürür. Tümör, kitle. E, tansiyonu yirmi ikiden bir kaşık, bir çay kaşığı yirmi ikiden on ikiye düşürme özelliği vardır. Bu e, özellikle sporcular bunu doping noktasında kullanırlar ve kanayan yarayı durdurur. on iki yaşa kadar da kullanımı yasaktır.
Evet. Şu e,
Abi hoş geldiniz. Birer kaşık bal ikram edeyim, gelin.
bu ballar e, kaç rakımda çıkıyor?
Bizim ballarımız, e, Karadeniz'deki ballarımız bizim rakımı e, üç yüz ile beş yüz arasıdır.
Çiçek balı.
Şimdi e, bizim halk dilinde işte bin sekiz yüz rakım, iki bin rakım gibi e, yerden bal aldık. Fiyatı şu bu falan. Bakın e, ben sizi aydınlatmak için e, şunu söyleyeyim Ahmet abi, e, çok yüksek rakımlı e, bölgelerde bal olmaz. Çünkü neden? Yük, yüksek rakımlı yerlerde sis vardır. O sis hiçbir zaman gitmez. Yani gün aşırı gün aşırı o sis gitmediği için o çiçekte de o nektar durmaz. Yani derler ki e, yani bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin rakımdan bal aldık. Yani alan vardır ama e, çok nadirdir. Yani çok az bir bal çıkar öyle rakımlı yerlerde çok az bal çıkar.
Evet.
Durumlar böyle Ahmet abi.
E, size nasıl ulaşacaklar?
Bize e, yani şöyle ulaşabilirler. E, Facebook'tan Balcı Muharrem olarak ve YouTube'dan Balcı Muharrem olarak e, telefonlarımız, iletişim numaralarımız var. Bizim e, merkezimiz Kastamonu. Kastamonu Vergi Dairesi'ne kayıtlıyız ve bunun akabininde e, Sinop'ta depomuz var, Giresun'da depomuz var, Trabzon'da depomuz var, Rize'de depomuz var, e, Zonguldak'ta çalıştığımız yirmi tane arıcımız var. Yani Karadeniz bölgesinde e, bir de Kars, Kars bölgesinde de ağırlıklı çiçek balı e, ve petek karakovan balı üretimi olarak çalıştığımız arıcılar vardır. Yaklaşık e, otuz iki yıldır baba mesleğini biz şu anda sürdürüyoruz.
Evet.
Şey var Ahmet abi, bir de e, yeni şu şekilde, yani izleyicilerimiz görsün. Bunun e, arkadaşlar içindeki bu gördüğünüz hepsi de safran bitkisi. Bildiğiniz gibi e, safran safran çiçeği e, çok kıymetli bir çiçektir ve bunun üretimi kolaydır ama toplaması zordur. E, toplam fiyatı normalde safran çiçeğinin şu anda yüz yirmi bin, yüz otuz bin civarında bir rakamla e, satışı vardır. Biz bunu e, doğal ürettiğimiz saf balın içine, saf balın içine, yani şöyle söyleyeyim, yirmi beş gram bir safranı yirmi beş kiloya biz bunu mayalıyoruz. İçindeki o gördükleriniz safran çiçeğidir, safranın polenleridir.
Bunun mayalama işlemi de on gün sürüyor. on gün sonra özellikle e, yani safran balı diye satıyoruz şu anda. Safran balı da e, bu epilepsi hastalarına özellikle sinir, sinirsel ve e, yani
Evet.
psikolojik bunalıma giren hastalarda e, bir tedavi olarak şu anda Tıp ve e, Arıcılar Birliği olarak bunu bu şekilde satışı kanıtlanmıştır. Safran çiçeği. Burada safranlarda bildiğiniz üzere Safranbolu'dan e, biz bunu gezittiriyoruz.
Safran.
Bal bizim, içindeki e, safranlar Safranbolu'dan. Bir de böyle balımız var abi. Durum mu? Ahmet abi.
Alttaki?
Bunlar mı? Bunlar bu balın aynı abi donmuş hali.
He, tamam.
Bak onu da şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi bayağı bir fark var arada değil mi? Bakın bu e, üretirler hemen hemen bir, bir ay, bir buçuk ay oldu bu bal üretileli.
Evet.
Bu bal da geçen yılın balı. Bu balla bal aynı bal. Eğer ki marketlerde, fuarlarda veya bir bal dükkanında, yani ben baldan nasıl anlarım, ben baldan nasıl... Gerçekten Türk, Türkiye'mizin yüzde yirmi beşi baldan anlar, yüzde yetmiş beşi baldan anlamıyor. Anlamak o kadar kolay ki. Eğer ki aldığınız bal, şu şekilde aldığınız bal bu şekil olmuyorsa, çiçek balıysa bunu çöpe atın.
Hmm.
Bal bu şekilde olacak, donacak. Bunu sıcak suda çözebilirsiniz veya bunu kesip kesip yiyebilirsiniz. Hakiki bal bu şekilde olur. Bununla bu aynı. Bu bu senenin, bu geçen senenin.
Anladım.
Abim hoş geldin. Abi kilosu yüz elliden verdik. yüz elliden verdik. Ablam gel birkaç kilo. Adam şöyle esmerlerinden bir petek. Senin mi abi?